Yeah. Bugün de yorucu bir gün. Oo, bir tane bebek var. Hayır, canımı sıfırladı. Dalga mı geçiyorsun?
Awesome.
Ya oraya bak ya. Ya özürlüye bak kanka, benim kitim yok. Ne yapacağım? Hani pusuyordun? Hani kurgu çekecektik. Senin ben hmm, bir şey demedim kanka.
Alan geldi. Ben ne yapayım? Alan geldi oğlum.
Canıma baksana bir. Sence ciddi değil miyim?
Oğlum kaykayım var mı?
O yasın ya baya.
Şurada araba var, onu alacağım.
O yasın Naruto.
Ben bunu geleceğim. Ben bunu gideceğim.
Hey bitch.
Ay robotlar çok seni. Ben Tavata gidiyorum. Gel Tavata diyek bir de. Ve batıyorum birinci araba. Ee,
Geliyorum bandajlarla birlikte. Dalga mı e şey sarkıyorsun kız sen yeter. Wow. Ay kuyruk. Dalga mı geçiyorsun cız sen yeter.
kim, kim yendi hiç belli değil.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ekranlardayız. Otobüs Prime Megatron'a yaklaşmış bulunmaktadır. Şimdi savaşmış. Aferin sana diyorum. Sen nasıl ölmeyi başardın?
Ama ben oğlum.
Marked a location.
Ben kendimi kurtarıyorum valla. Oğlum ya. Abi yanıma gelin ya.
Marked a location.
Bana ne oğlum, niye geleyim ben?
Ölecek, ölecek, ölecek. <laughs>
Good luck, mates.
Ölme sakın, tamam mı? Aa onun da bir doksanı var lan.
Oy oy, mermileri yedim süpürdüm.
bir P doksan.
İki tane mi bir doksanın var lan senin?
Evet. bir P doksan da bu kadar mermi olması doğru mu sizce? Kaç tane mermi var söyleyeyim mi?
O Megatron'u öldürsene.
beş beş bin yedi yüz yirmi yetmiş iki mermisi var şu an P doksanın. Uğraşma benimle, başını yakarsın.
İçime öldü bu arada. Ulan içime öldü.
üç numara G G, üç numara sikse, üç numara gitse, üç numara nasıl, üç numara seks yapsa, üç numara sikse, üç numara sikse.
Oh.
Hayır, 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 hayır.
Ölecek.
Hayır.
Botumu yaktı, gitsene bot oğlum.
Uğraşma benimle, badını yakaydın. Sen nasıl bir şakarsın?
Öldüreceksin adamı be. Al botu kaç, al botu kaç beni, al botu kaç.
Awesome.
Alan gelsin de götün geçince. Oğlum alsana Megatron'u. Ha, adam mı var?
Bok biliyoruz da amına koyayım.
Ben küfür etmem.
Beta hiçbir şey yapamaz. Anca zır zır sıksın.
Ben buraya neden girdim ki ya? Ama kaçtım iyi.
Kesin ölecek.
Bu kadar vurabildim buna. Hassiktir.
Awesome.
Bu kötü oldu bak.
Öldüğü için lan adamı sen de.
Adamı göremiyorum ki vurayım. De öldüreyim.
Adam araba çağırma şeyinde oğlum. Adam araba çağırma şeyinde.
Bok orada şimdiye kadar ölmüştü.
Drop'a git bence drop'a. Drop sana çok yakın.
Alana girmem gerekiyor benim şu an.
Marked a location. Help!
It is one beta. Real beta.
Drop almamışlar. İnşallah drop almamışlardır ya. Adamı arkala bence.
Thanks.
Oğlum adam öl öldüğü için zaten ya. Bence adama dal. Adam öldüğü için.
Marked a location. Marked a location.
Ha buradaki oyayı almış. Orada var bir tane.
Adamda A V M var.
Türk'ümün hatırına ölürüm.
Adam şey ya. Adamın var.
Türk'üm ölürüm.
Victory belongs to us.
Türk'üm ölürüm.
Adamın A V M'si var oğlum. Adamın A V M'si var. Oyundan mı çıktın Taha?
Defend the mark. We are number one.
Taha oyundan çık.
Oğlum ben daha oynamayacağım ha.
Taha oyundan çık.
Ben daha oynamayacağım. Ben daha oynamayacağım. Benim şarjım yok. Bitch bebe.